Adobe Scout'u indirebilmek için öncelikle indirme merkezi sayfasına girmiş olmanız gerekmektedir. Uygulamalar ve hizmetler sayfasında kullanıcı adınızla birlikte giriş yapmanız gerekmektedir. Sonrasında da görmüş olduğunuz gibi creative nokta adobe nokta com slash product sayfasında yer alan Adobe Scout'u indir butonuna tıklayarak bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Ayrıca Gaming S D K içerisinde de yer alan paket içerisinden Adobe Scout'u indirebilirsiniz. Açılan sayfada indir butonuna tıkladığınızda sisteminizde yer alan Creative Cloud eklentisi açılacaktır ve yükleme işlemi başlayacaktır. Adobe Scout programının sisteminizde düzgün bir şekilde çalışabilmesi için Flash Player on bir nokta dört, Air üç nokta dört sürümlerinin yüklü olması gerekmektedir. İşletim sistemi olarak da Windows yedi altmış dört bit veya Mac kullanıcıları için Mac O S X on nokta yedi, on nokta sekiz işletim sistemlerini kullanmanız gerekmektedir. Ayrıca telemetri takipleri için de yetmiş dokuz otuz dört portunun açık olması gerekmektedir. Sisteminizde bir güvenlik yazılımı varsa ve portları denetliyorsa yetmiş dokuz otuz dört portunu açmayı unutmayın.